Rescue mission is full burn. Need immediate reinforcement. Falling back to L Z.
Hold on, Rivas. We are inbound. Get us on the ground, now!
Copy that. Fucking hang on.
Stitch, the rats are here. Adler's secure and headed to you in Verdansk.
Good. Make them believe we care about the Nova six supply lines.
I have you visual. L Z is hot. Light 'em up.
Goddamn loud. It's go time! Get on the go! Don't get killed!
Camp's a few clicks east. They knew we were coming.
Fuck. We can't abort or Adler's as good as dead.
He's one tough son of a bitch, but everyone's got a breaking point. Time's wasting, kids.
Let's move.
Mayday! Soviet freighter Vodyanoy encountered atmospheric disturbance. I... What the hell is that? Full ahead! Hard right rudder! It's coming! Боже мой!
Tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Ilgar Namıdiğer Killswitch. Call of Duty Warzone ve Call of Duty Black Ops Cold War'un yepyeni bir sezonundan, sezon ikiden hepinize merhaba. Uzun bir cutscene gördük. Sizin de izlediğiniz gibi Vodyanoi isimli e, gemi Verdansk sahillerine vurmak üzere. Tabii ki her sezonda artık geleneksel olduğu gibi ne yapıyoruz? Bir event var. Evet, bu event'e de... Peki tamam. Bu event'e de bakıyor olacağız. Hatta bununla ilgili bir video da çekeceğim. Ee, bonus reward'ları var. Challenges rewards'lar var. Tamam ve Outbreak Complete each iki yeni blueprint daha açabilecekmişiz. Peki. Event işte burada daha yeni açtım bu arada. Yani e, update'i yaptım ve hemen sizlerle paylaşmak için videosunu çekiyorum. Launch Outbreak New Open World Zombies Experience. Tamam, bunu oynuyor olacağız. Ama tabii öncesinde sezon ikiyi satın alacağız. Peki neler veriyor? Gene stickerlar, yani şöyle calling kartlar. Bunları daha sonra daha detaylı bakarız ama bu eventten çok fazla şey beklemiyorum yani. Silah göremedim. Blueprint vereceğini söylemişti. Silah göremedim. İlginç bir şekilde. Peki o zaman şöyle hemen Battle Pass'i satın alalım. Ne demiştik, artık geleneksel hale getiriyoruz demiştik ve Battle Pass'i hemen buradan Buy Battle Pass diyoruz. Ne yapıyoruz? Tabii ki gene bundle almıyoruz. Yalnız geçen sefer bir kazık yedim ben sezon birde. Eğer Cold War tarafından alsaydım yirmi level açılmış olarak gelecekti bana. <laughs> Ama ben Warzone üzerinden aldığım için hiçbir şey olmadı. Yani elimde vardı aslında, bilseydim öyle yapardım. Ne yazık ki olmadı. Yani neyse bakalım, bunda da inşallah o kazığı yemeyiz. Alıyoruz. Sağır oldum. Sağır oldum resmen. Evet, hemen yeni iki operatör veriyor. Viper ve Survivor. Şöyle kısaca bakalım hemen. Yani evet. Ama her zaman dediğim gibi tekrar şunu söylemek istiyorum. <clears throat> istiyorum. Cold War temalı operatörleri bir türlü beğenemedim. Bir tane saat veriyor. Peki. Hızlıca hemen içeriğine bakacağız ama tabii açarsa galiba bir yandan şu şeyleri mi yüklüyor? Yani ilgileniyorsanız, hoşunuza gidiyorsa saatler de güzel. X P boost veriyor. yüzde on zaten bunu veriyordu. yüzde on fazla veriyor. Imposter. Ee, claim Battle Pass Tokens. Token alabiliyorum. Dur bakayım. Failed to claim Battle Pass Tokens. Niye failed?
İlginç. Neyse onu yani e, tokenlarınızı hak iddia edin diyor. Alın diyor. Aa, vermedi ama bak şimdi bozuldu. <laughs> Neyse. Peki bir tane e, calling card veriyor. Bir tane silah double X P'si veriyor. Bir tane amblem veriyor. Bir tane şeydi bu değil mi? Submachine Gun Echo şey miydi bu? E, Pitbull muydu? Pitbull'du herhalde. Jungle Scream diye bir hmm, güzele benziyor. Güzel bir skin aslında. Bir tane mi verdin? Claim dediği şey bir tane miymiş? Çok teşekkür ederim gerçekten. yüz C P veriyor. Double çift X P veriyor. Bot skin'i veriyor. Eh, yani bir tane amblem veriyor. Bir tane transport diye yeni bir operatör veriyor. Bakalım şöyle yakından inceleyelim arkadaşı. Ee, yani yani <laughs> beğenmedim gibi değil mi? Bir tane amblem veriyor. yüz C P daha veriyor. Yani bu arada yeni başlayan arkadaşlara hemen şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bin C P satın alıp Battle Pass'i alırsanız her sezon sonunda üç yüz C P fazla veriyor. Yani bin üç yüz C P olarak size dönü-, geri dönüyor. üç sezon sonra da artık neredeyse dört sezon sonra da artık ücretsiz hale getirebilirsiniz. Şimdi burada Shrine diye bir, bu ne abi, nişangah veriyor. Ve yeni bir Fara seksen üç diye silah veriyor. Assault Rifle. Bugün kullanan pek çok arkadaş vardı. Tabii ben işte olduğum için oynayamadım. Ancak daha zaman ayırabiliyorum. Bunu da deneyecek, deneyeceğiz. Level on beşte veriyor. Hareketli bir calling card veriyor. yüz C P daha veriyor. Fresh Powder diye bir blueprint veriyor. Şöyle bir bakalım. İlginç, güzele benziyor aslında. Güzel. Silah blueprintlerini güzel yapıyorlar da işte. Opera, o, finishing move veriyor. Finishing move'ları açmıyor ama. Adler'ın yeni bir skin'i veriyor. Adler karakterini hiç sevmiyorum ama bu arada bu niye bu kadar parlak? Benim ayarlarımdan da alakalı bir şey olabilir mi acaba? Glade Reaper bir tane sa-, e, machine gun. Ay, hem de en çirkinini vermiş ama umarım daha <laughs> orijinal halinden daha iyidir. Bir tane kırk beş dakikalık double X P veriyor. yüz C P veriyor. Bir tane blueprint değil mi? Evet. Yeni bir blueprint veriyor. Genelde artık orman temalı bu şeyi de orman temasıyla izleyici, e, geçireceğiz anlaşılan. Belki de bir sonraki sezona ki, e, dedikodular onu gösteriyor. Yeni Cold War temalı yeni bir harita geleceğinden bahsediyor. Bu da büyük bir ihtimal bu orman, yani biraz önce şeyde izlediğiniz orman teması olacak. Bu arada Outbreak Event on üç gün sürüyormuş. otuz dakikalık, e, silah double X P'si veriyor. Tank skin'i veriyor. Sonunda güzel. Yani hiç vermemişti çünkü. Bir tane M P, M P beş, M P beş yalnız. <laughs> M P beş, M P beş skin'i veriyor. Şöyle bir bakalım.
Güzel bir şeye benziyor. Hmm, nice. Nice. Fast Reload Mag falan filan var. Bu kullanılabilir. Bir tane gene <laughs> ay, yani korkunç ya. Bunlar da nasıl oynar insanlar. Bunu da yeni çıkarttılar. Nişangah. Dürbünlerdeki nişangahın ucunu veriyor böyle garip garip. Ee, Double X P veriyor on beş dakikalık. Stone'un yeni bir skinini veriyor. Buna benzer bir skin daha oyun başlar başlamaz vardı zaten. Peki. Ve yeni silah. Submachine Gun. L C on. Bakalım bunu da açacağız. Level otuz birde açılacak. Ve oynayacağız. Hemen yükseltmemiz lazım. yüz C P veriyor. Calling card veriyor. Hareketli bir calling card. Bir saat daha veriyor. Saatleri sevenler için güzel. Koştuğun metre mi? Hmm. Adım sayıyor bu. <clears throat> Pardon. F R mı bu? Evet. F R skin'i veriyor. Jungle skin. Gene orman skin'i. Yalnız üç tane şey açmış. Demek ki üstünü biz tamamlayabiliriz. kırk beş dakikalık double X P veriyor. Silah double X P'si veriyor. Bir tane amblem veriyor. Yani hep de aynı tür amblemler ama. E, M P yedi mi bu? Mekon mu? Yine bir sanki Mekon'a benzettim ama. Yine bir blue, güzel bir blueprint aslına bakarsanız. Benim hoşuma gitti. <laughs> Yeni bir araç veriyor. Hem Modern Warfare'de hem de Black Ops'ta kullanabileceğiniz yeni bir aracımız var artık ama nedense açamıyoruz. Hayır hayır alma. Oy, hepsini alamam. beş bin yedi yüz C P istiyor level otuz dokuza kadar açmak için. Yeni bir skin. Gene orman temalı, jungle temalı. Güzel. yüz C P daha veriyor. Yeni bir tabanca skin'i. Şöyle yakından bir bakalım. Siyah mı bu? Simsiyah. Güzel aslında. Nice. Ee, Double X P veriyor. Bir saatlik. Müzikleri veriyor. Müzikleri daha sonra deneriz. Bir e, Hunter Rifle mıydı bunlar? Ne diye geçiyordu ya? Dur bakayım. Şöyle Tactical Rifles tabii ki canım. Ne Hunter Rifle'ı? Hop. Nerede kalmıştık? Tactical Rifle C, C, Blueprint veriyor. O da şu. Güzel. Ha bak bu güzelmiş. Bu bayağı iyi. Hmm. Bayağı iyi bu. Hoşuma gitti. on beş dakikalık silah double X P'si veriyor. Yine saçma sapan bir tane nişangah veriyor. yüz C P daha veriyor. Calling card geliyor bir tane. Daring Escape diye komik. Bu ablanın Portnova'nın yeni bir skinini veriyor. Bu şeye benzemiyor mu ya? Leon The Professional'daki kıza benzemiyor mu? Ona benziyor. Skin ona benzemiş yani. Yeni bir machine, makinalı tüfek skin'i veriyor. Yine aynı şeyi mi verdin? Aynı silahı iki kere...
Neyse bakalım, göreceğiz. Level elli bir yani hiçbir şey yaramaz da. Yine bir, yeni bir amblem veriyor. Double X P veriyor on beş dakikalık. Bir tane charm veriyor. Topçu atış, topçu şeyi. Nice. Tamam peki. Çok kullandığım şeyler değil bunlar benim ama. Bir tane Submachine Gun Delta Legendary skin veriyor. Hmm. Bu nasıl Submachine Gun ya? Ha, Submachine Gun, evet, Submachine Gun zaten. Makinalı tüfek. Çok ilginç yalnız. Güzel değil mi? Bence çok hoş. Silah skinlerini güzel yapıyorsunuz abi. Bir şey demiyorum ama karakterler çok kötü. yüz C P daha veriyor. iki saatlik e, double X P, bir saatlik double X P, silah double X P'si veriyor. Yeni bir sticker veriyor. Ya, yani bu ne? Yeni bir silah veriyor. Epic blueprint veriyor. Bunun da renkleri çok güzelmiş. Harika. Baker'ın yeni bir skinini veriyor. Bu... <laughs> Abi hiç beğenmedim ya. Hiç mi beğenmez insan? Hiç beğenmedim yani. Yeni bir nişangah veriyor dürbünlere. Bunları kullanan var mı? Kullanan, kullanıyorsanız söyleyin lütfen arkadaşlar. Ben hiçbir şey göremem çünkü bunun arkasından. Yeni bir saat geliyor, veriyor. Gene böyle bir jungle skinli. Peki. otuz dakikalık double X P veriyor. Yeni bir calling card veriyor. Hellhound, cehennem köpeği. Yeni bir legendary silah skin'i veriyor. Güzel bence. Yani <clears throat> gerçekten gerçekten güzel. Silah için, silah için hiçbir şey demiyorum. yüz C P veriyor. Garip bir sticker veriyor. iki silah double X P'si veriyor otuz dakikalık. Flamingo veriyor charm olarak. Yeni bir ablanın, Powers diye bir ablanın yeni bir skinini veriyor. Coyote Dust. Çakal tozu. Tabi bunların şeylerine de bakmak lazım. Ee, nasıl derler? Görevlerini açtıkça ne gibi skinler de verecek? Ekstra skinler veriyor ya. üç dört tane daha ekstra skin veriyor görev yaptıkça. Bir tane daha Legendary Blueprint veriyor. Bu böyle Ninja Som... Aa, bu güzelmiş be. Bu gerçekten güzelmiş. Bu kullanılır mı? Yani üç x tamam bak. Agent Suppressor. Ee, tamam. Ultralight. Yani aslında kullanılabilir. Neden kullanılmasın? Ama Warzone'da biraz zor. Yeni müzikler veriyor. Double X, iki x Double X P veriyor. bir saatlik. yüz C P veriyor. Yeni bir sticker veriyor. Legendary. Yani pff, e, olsa ne olur, olmasa ne olur. Rat Hole diye yeni bir e, pompalı tüfek skin'i veriyor. Legendary. Kısa dipçikli.
Güzelmiş. Hoşuma gitti. Yeni bir calling card veriyor. Level yetmiş yediye geldik bile. kırk beş dakikalık silah double X P'si veriyor. Yeni bir amblem veriyor ve Vargas'ın yeni bir skinini veriyor. Bu sezon doğrudan şeylerin üzerine oynamışlar. Cold War'un operatörlerinin skinlerini vermişler. Yani bilmiyorum. Hepsi de çok çirkin. <laughs> Legendary Blueprint A K kırk yedi. İlginç, güzel. Kullanılabilir yani, neden olmasın. Renkleri çok hoşmuş. yüz C P daha veriyor. on beş dakikalık double X P veriyor. Charm veriyor bir tane. Ee, aynı zamanda bir tane daha Legendary Blueprint veriyor. Level seksen dokuzda garip bir epic sticker veriyor. Ya bunlar hiç güzel değil ya. İlginç yani, neyse. <laughs> Bir saatlik silah double X P'si veriyor. <laughs> Abidik gubidik bir tane nişangah, dürbün nişangahı veriyor. Ee, bu Kar, Kar doksan sekiz mi bu? Nice, bak bu çok, bu da çok güzelmiş. Sniper kullanan, çok sniper kullanan bir adam değilim ama gene kullanılabilir. Yeni bir Song'un skinini veriyor. Key Resolve. Kilit çözüm. Yani hani bana soracak olursanız gene ekstra bir özelliği yok. Yani aslına bakarsanız Battle Pass'lerin alınma sebeplerinden biri de skinlerdir ama yani bunlar biraz bu sezon silahlara dönmüş. Bir önceki sezon da aynı şeyi söylemiştim. Bir önceki sezonda da çok ciddi şey vardı mesela. Ne vardı? Ee, operatörler çok kötüydü yani. Gene Cold War'a yüklenmişlerdi. Bu sezonda da Cold War'a yüklenmişler. Ve yani silah, silah skinleri okey. Hiçbir şey demiyorum. Gayet güzel ama operatörler berbat. yüz C P daha veriyor. Bir tane calling card veriyor. Legendary. Şurada çok ilginç bir şey gördüm. Silahın rengi değişiyor abi. Bu muhteşem bir skin. Bir tane saat veriyor. Geleceğiz. Biraz sonra geleceğiz ona. Bence bütün sezon sadece onun için bir alınabilir. Güzel. seksenler pop müzikleri ekliyor ve bu ne abi? Ultra. Legendary de değil. Abi çok hoş. Legendary değil. Harika bir şey ya. Ya ben hastası oldum yani şu an var ya, bak gerçekten inanılmaz bir şey yani. Ultra, bir de ilk kez bir ultra skin çıktı. Legendary'de kalırdı biliyorsunuz.
Yeni e, Assault Rifle için yapılmış bir skin. İnanılmaz bir şey ya. Tabii ki level doksan beşte açılıyor arkadaşlar. Çok iyi yalnız. Gerçekten çok iyi. Double X P veriyor bir saatlik. Charm veriyor bir tane. yüz C P veriyor. Artık bundan sonrakiler beni çok ilgilendirmiyor ama yani çünkü, çünkü şu benim aklımı aldı. Ee, bir tane amblem veriyor. Hareketli amblem. Ve son karakter Warlord. Ah, yani hani ee, bakalım. <laughs> Abi ya. Bilmiyorum, beğenmedim ya yani. Neyse, oynayacağız mecbur. Bir tane daha Legendary Submachine Gun. Yeni Submachine Gun için. Makinalı tüfek için. Makinalı tüfek değil de işte. Legendary Blueprint veriyor. Bu değişmiyor değil mi? Hayır. Ama abi bu ultra, ilk kez bir ultra verdi. Jeep için yeni bir skin veriyor. Bunu açamıyoruz ve son olarak sezon iki amblemini bizlerle paylaşıyor. Evet arkadaşlar, yeni sezon Battle Pass olarak bakarsanız sadece şunun için bak. Sadece şunun için alınabilir. Diğerlerini çöpe at. Gerçekten çöpe at. Ama bu inanılmaz bir şey. İlk kez ultra bir blueprint paylaşıldı. Gerçekten inanılmaz. Hiçbir şey demiyorum yani. Çok iyi. Çok iyi bak. Bir de şöyle bir şey var. Üzerindeki dürbünü de değiştirebilirsiniz. altmışlık, altmışlık mermisi var. Bunu sadece dürbününü değiştirip oynayabilirsiniz. Büyük bir ihtimal. Şu barelle ilgili, namlu ile ilgili te- tereddütlerim var. Ama hiç bozmamak için oynanabilir. Belki namluyu değiştirince onun üzerine de ekler, bilemiyorum. Oynayacağız, deneyeceğiz, göreceğiz. Outbreak eventi, bununla da ilgili sizinle paylaşacağım video en kısa zamanda on üç gün sürecek arkadaşlar. Bu videoyu sizinle paylaştıktan sonra büyük bir ihtimal yarın Outbreak eventini de sizlerle paylaşıyor olacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer daha fazla Call of Duty Warzone veyahut da Cold War videosu gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve Discord kanalıma gelmeyi unutmayın. Çünkü Discord kanalımda son videolar her zaman YouTube'dan çok daha önce paylaşılıyor. YouTube'dan size ileti gitmesi biraz zaman alabiliyor. Tekrar teşekkür ediyorum. Ben Ilgar, namı diğer Killswitch. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.